Merhaba sayın seyirciler. Bugün İstanbulluları çok korkutan deprem hakkında konuşacağız. Fay hatları kırılacak mı? Hala kırılacak fay hattı var mı? İstanbul yıkılacak mı? Hepimiz taşın toprağın altında kalıp ölecek miyiz? Bunları konuşacağız. Evet sevgili yorumcular. Deprem hakkında neler düşünüyorsunuz? Biraz şu fay hatlarından konuşalım. Onlar mı kırılacak yoksa kalpler mi kırılmaya devam edecek?
Gördüğünüz gibi burada bir takım çizgiler var. Bu çizgiler fay hatları. Kırılır, kırılmaz, kırılmıştır ya da kırılacaktır. O önemli değil.
Peki önemli olan nedir?
Ben ne bileyim önemli olan nedir ya? Ben deprem uzmanı mıyım? Jeolog muyum? Söylüyorum işte. Yani bunlar kırılır kırılmaz ama oradalar mı oradalar. Gerçek bu.
Şimdi ben daha erkeksi ve daha ciddi bir tavırla açıklayayım. O fay hatlarının hepsi kırılacak. Kırılmadık şey kalmayacak. Öyle bir azim, öyle bir istikrar ya.
Ne diyorsunuz?
Evet, evet, evet. Hepsi kırılacak. Peki ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamayız. Ne yapacaksın? 10 kilometre kazıp gidip fay hattına yalvaracak mısın sen? Yapamazsın ki bunu.
Anne merhaba anne.
Kırılacak. Çünkü bir kırgınlık oluşmuş eskiden. Bir kırgınlık var.
Ne yapabilirsin bir kırgınlığa karşı? Nasıl karşı koyabilirsin? O kırgınlığı tedavi etmek gerekir. Peki tedavisini biliyor muyuz? Hayır. Sadece binalarımızı sağlamlaştırabiliriz. O da zengin olanlar. E fakirlere ne olacak? Ölüm düşecek tabii paylarına. Yani korkunç bir felaket olacak. Korkunç, korkunç. Yani şekerim gelmişsin, eskiden tarla olan yere apartman yapmışsın. Şimdi artık oraya ne yapsan fayda etmez yani. Anlatıyorlar değil mi hani çöküyor bu. Neydi o uzman, onu getirin ya. Onu getirin, o güzel anlatıyor.
Mesela şöyle söyleyeyim. Hani desen ki bugün mü ölsen yarın mı? Ben yarın derim. Bir gün bir gündür. Hani herkes öyle. Çünkü can tatlıdır. Hepimiz biliyoruz bunu. Şimdi
Hala, hala, hala.
Ne dedi şimdi? Ben tam olarak anlayamadım.
İşte toplumun hatası da tam olarak bu. Uzmanın söylediklerini anlamaya çalışmak. Anlama, anlamış gibi yap. He he de. Çünkü yani herkes uzman ya. Her uzmanı da kendi uzmanlık alanı içerisinde nasıl anlayacaksın? Yani çünkü senin de bütün o konularda uzman olman lazım. Anlayamadığını geçeceksin. Ne diyor? Kardeşim yaşa aman bir gün yaşasan kâr, bu fayı mayı takma kafana diyor aslında. Carpe diem tarzı bir şey.
Peki son sözlerinizi almak isterim.
Valla niye son sözümüz olsun kardeşim? Ne münasebet son söz. Bence kırılacak ya, bir şekilde kırılacak. Orada bir sürü işte hat var. Niye kırılmasın kardeşim?
Ne dedim? Kırgınlık var dedim. Peki birisini kırarsan ne olur? Kırgınlık, kırgınlık, kırgınlık. Ondan sonra büyük bir kırık. Kır bakalım sevgilinin kalbini de ondan sonra ne oluyor? O da gelir senin kafanı kırar. Doğa da böyle. Kırgınlık yarattınız.
Vallahi bana kırılır gibi geliyor. Yani benim kararım kırılmasından yana, tahminim de kırılmasından yana. Ama çok kırılmasın inşallah, az kırılsın. Herkes binasına baktırsın. Yani kafiyeli de oldu ha.